Mama yapacağız oğlumla, değil mi oğlum? Hadi gol yap bize. Hadi gol yap bakayım. Hadi gol yap görelim. Hadi. Hadi gol yap bakayım. Hadi gol yap. Hadi. Gol yap oğlum bakayım. Hadi. Gol yap. Hadi oğlum bakayım. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Gol. Alkış. Aferin oğluma. Gol yaptı oğluma. Gol yaptı oğluma. He. Mama gideceğiz, mama yiyeceğiz oğlumla, tamam. Ha bu, ha bu. Ha tamam oğlum bu. Tamam. Nene çabuk gel de. Nene de. Nene gidelim de. Neneye gidelim de. Hadi. Ha. Nenesi. Nenesi kaka bu gideceğiz hadi. Kaka.
Mama.
Mama. Gideceğiz, mama yiyeceğiz biz oğlumla. Oğlum. Hani golün yapmadın ya, gol yapmadın ya, gol yap hadi. Hadi gol yap. Gol yap oğlum. Hı? Hadi gol yap. Hı? Hadi koş, gol yap, gol yap. Hadi oğlum bakayım gol de. Gol yap. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Aferin oğluma. <laughs>